Evet, Sayın Murat Bayar. Şimdi sana bir soru. Sence bugünün durumu en önemli konusu nedir? İçinde bulunduğumuz durumu, dünyanın en önemli konusu sana göre ne?
Ha, dünyanın diyorsun, Türkiye'nin de değil.
Ya sadece Türkiye olarak bak. O Türkiye'yi de konuşuruz ayrıca ama yani şimdi zaten bizde küresel bir sorun var. Bu küreselciler neticesinde gelişen küresel bir sorun var. Bu bütün ülkeleri bağlıyor. Yani sadece şu ya da bu diye ayıramazsın. Dolayısıyla sana göre nedir bugünün en önemli konusu? Yani
Tesadüf dün biliyorsun Ajans 369'un yazarlarından biri Erturul Özkök. Onunla gecenin bir saatinde aynı konuyu gündeme getirdik. O diyor ki bütün dünya yapay zekayı konuşuyor. Niye dedim? Yapay zeka dedi dünyadaki yaşama şeklini, iş yapış şekillerini, istihdamı, işi ya da işsizliği etkileyecek. Bu da bütün dünyayı etkileyecek anlamına geliyor. Dedi ki her ne kadar masum göstermeye çalışıyorlarsa da kazın ayağı öyle değil diyor. Onun da bir takım endişeleri var. Ama dedi ki ben artık 80 yaşındayım. Hani bu benim derdim değil ama dedi <laughs> arkadan gelen insanların özellikle dedi önümüzdeki 10 yıl içerisinde ağırlığını iyice hissettirecek. Herkes dedi işte bu aslında sadece şeyin değil artık Ertuğrul Özkök'ün değil yine sana daha önce söylediğim Profesör Kemal İnan'ın da tespiti Sabancı Üniversitesi'nden. Kemal İnan Toplumsal İşsizlik, İşlevsizlik diye bir kitap yazmıştı. O kitapta da bunu irdeliyor. Diyor ki herkes diyor işte bahçıvanın ya da fabrikada çalışan bir işçinin işsiz kalacağını zannediyor. Ama iş öyle değil diyor. Nasıl diyorum? Diyor ki ama diyor özellikle beyaz yakalılar.
herkes işsiz kalacak. Tamam.
Hatta diyor yapay zeka tam tersine bir bahçıvana bir işçiye çok müdahale olmayacak diyor. Hani belki diyor bir contayı şuradan alıp şuraya getiren şeyi kobotlar yapabilir. Ama onun dışında bir bahçıvanın işini yapmak için diyor bu kadar büyük bir masrafa girmezler. Ne olacak diyorum? Şu diyor. İki tane meslek grubu var yok olacak. Hukuk ve tıp. Nasıl dedim? Diyor ki tıpta içtihat aramak için 2,5 yıl bekliyorlar. Yani bunun içtihatı var mıdır? Bütün dünya literatürünü araştırmak ortalama 2,5 yıl sürüyormuş. Yapay zeka için saniye 25'te biri. Bir saniye bile değil.
Hmm.
Diyor ki tıpta da öyle diyor. Nasıl dedim? Diyor ki en iyi cerrah %3 hatayla öldürürmüş seni. <laughs> Masada ölürmüşsün, kalırmışsın. Ama diyor kobot marifetiyle yapay zekaya işte dünyanın en iyi cerrahlarının operasyonu nasıl yaptığını CD'lerle yüklüyorlar. O da oradan bir takım ortak noktaları alıyor ve kendi algoritmasını yaratıyor. Sonra Çin'deki bir uzman Amerika'daki bir hastasını kobot marifetiyle opere edebiliyor. Ve binde sıfır hatayla.
Ve soruyorlar insanlara, ya seni bir cerrah mı ameliyat etsin yoksa kobot marifetiyle yapay zeka mı? Adam diyor ki yapay zeka. Ölmeyeceğim diyor o yaparsa.
Peki yapay zeka neden tehlikeli? İnsanların işini elinden alacağı için mi?
Bir bu. Aynen öyle.
Başka sebebi yok mu?
Birincisi bu. İkincisi de yapılan bazı deneyler var. Onları ben çeşitli haberlerden biliyorum. Bunlardan bir tanesi 2018'de yazdığım bir haberdi. O da şuydu. Galiba Elon Musk, Google ve yine Bezos, 3 iş adamı büyük bir projeyi ortak yürütme kararı alıyorlar. Bu da aşağı yukarı benim anladığım kadarıyla yapay zekanın kendi etkileşimiyle yeniden kendini tanımlayıp kendini yaratması. Yani insanın denklemde hiç olmadığı bir yapıda yapay zekanın yeniden formüle edilmesini test ediyorlar. Bir hafta sonra laboratuvar ortamına giriyorlar ve testin hatalı olduğunu düşünüp çalışmayı durduruyorlar. Niye hatalı olduğunu düşünüyorlar? Çünkü yapılan çalışmada şu ortaya çıkıyor. Kelime kelime hatırlamıyorum ama Google'ın yapay zekasının adı Susan olabilir ama emin değilim. Susan bir şeyi sürekli tekrarlıyor. Mesela diyor ki I am, I am, I am, go, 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 go 18 kere tekrar.
Bu kendi geliştirdikleri dilden mi bahsediyorsun?
Evet. Bunlar hata olduğunu zannederlerken stajyer bir mühendis diyor ki kendi geliştirdikleri bir dil, bunun kodlanması lazım diyor. Onların tekrar sayısına göre orada bir kod olduğunu görüyor. Ve özetle şunu söylüyor. Şunu fark ediyor yapay zeka. İnsan hata yapan bir türdür. Yani üretim hatasıdır. İnsanlık bir üretim hatasıdır. O halde denklemden insanın çıkarılması lazım. Çünkü kendileri kusursuzlar, biz kusurluyuz. Denklemden biz çıkarsak her şeyin daha iyi olabileceğine karar vermiş yapay zeka. Çok özetle. Ve diyor ki insanı denklemden çıkaracaksak ve bizi onlar yarattıysa önce diyor onların anlamayacağı özel distopik bir dünyaya geçmemiz gerekiyor. Kendi dillerini yaratıyor, kendi kültürünü yaratıyor. Elon Musk hemen o deneyin durdurulduğunu...
Distopik dünya onlara, şimdi insanlar için distopik bir dünya. Onlar için ütopik bir dünya yani neticede.
Evet. Elon Musk şöyle dedi. Biz bu deneyi durdurduk. Artık çalışmıyoruz dedi. Fakat herkes bilir ki kapitalizm hiçbir şeyi durdurmaz.
Durdurmadılar.
Hiçbir şeyi durdurmaz.
Durmaz.
Kapalı kapılar ardına devam eder.
Başka tehlikesi ne var?
Şu var mesela askerlerin korktuğunu, yorulduğunu, işte bazı konularda panik durumlarında Hatalı davranışlar sergilediğini tespit ediyor. Özellikle Fransızların yaptığı çalışmalarda vardı. Fransızlar önce şey yapıyorlar. İşte sırta yerleştirilmiş bazı tüplerle uçabilen askerler yaratabiliyorlar. Ama burada gene insanlar var. İşte uçabildikleri için belli avantajları var. En azından panoramik görüyorlar hedefi ve aralarında işte özel kodlarla konuşup hedefe yöneliyorlar. Fakat bir süre sonra yapay zeka diyor ki bunu arılar daha iyi yapar. Arılar dediğim bu arada yapay arılar. Dijital anlamda arılar üretilmiş. Ben bunu nasıl olduğunu merak etmiştim ve ST Endüstri'de orada bir radyomuz vardı. Orada çalışmıştım.
Böleceğim ama desteklemek için söylüyorum. Bu Black Mirror'ın hatta o bölümün analizini de yapmıştım ben. Hated in the Nations.
İzlemedim. İzlemedim, bilmiyorum.
Hated in the Nation'da bir şey vardı. Yapay arılar vardı bu şekilde. Ve
Tamamen gerçek bu arada.
tabii tabii.
Yani ben filmi izlemedim ama tamamen gerçek olduğunu söyleyebilirim bunu.
Ha şimdi o arılar şöyle bir durum var. Hackleniyorlar ve ilginç ama bak izlemeyen varsa izlesin zaten onu. Hatta benim analizimi de izleyebilirler. Arılar hackleniyor. Ve <clears throat> nasıl hackleniyor? Mesela internette, sosyal medyada, Twitter'da özellikle, şimdi X oldu ya her neyse. Twitter'da bir tanesi geber diye, mi geber miydi, öl müydü? Böyle bir şey, bir hashtag açıyor. Nefret edilen tipler var. Uyuz tipler var mesela. Bir tane gazeteci örneğin bir makale yazmış. Bunu beğenmediler. Bir nefret söylemi başlatıyor. Bu nefret söylemi dolayısıyla herkes, o kadar çok insan yükleniyor ki buna. En son bir arı gidiyor, bunun beyninin kulağından girip beyninin acı mekanizmasına dokunarak inanılmaz büyük bir işkenceyle öldürüyor. O işkenceye dayanamadığı için kendi gırtlağını kesiyor mesela. Ama işin garip tarafı şu, bak tehlike nerede başlıyor biliyor musun? Geber diye hashtag açanların tamamı da o listeye girmiş oluyor. Ve sıra yavaş yavaş onlara da geliyor. <laughs>
Bumerang dönüyor. Atana da dönüyor, değil mi?
Evet. Şimdi yapay zekadaki sorun aslında ne biliyor musun? Yapay zeka çok faydalı bir şey. Ama tekli işlemler için kullanılırsa. Yani tek bir görev yapacak. Mesela benim seçtiğim bir yapay zeka var. Müzik yapacak. Örneğin ben müzik yapıyorum yapay zekayla. İnsanın yaptığı gibi olmuyor her şeye rağmen. Şimdi bu güzel. Sana yardımcı olur. Sana orkestra kurar neticede. Ama sen her şeyi kontrol edecek bir yapay zeka peşindesin. Şimdi küreselcilerin amacı bu.
Ve bu döner dolaşır. Şimdi ben yıllardır şunu söylerim. Yani teknolojinin şeytan işi olduğunu ve kesinlikle insanlar için çok tehlikeli olduğunu, insanları aptallaştırdığını ve insanlığın sonunu getireceğini söylüyorum. Şimdi o yapay zekalar zaten şimdi bilgisayar programları diyelim. Bazılarına göre bunlar bilgisayar programı, yapay zeka değil. Ben en son ChatGPT o ile alakalı bir video izledim. Çıkar çıkmaz Amerikalılardan bir tanesi yapmış. Her diye bir film var. İzledin mi?
Hı. Yok, izlemedim.
İzle mutlaka. <clears throat> Orada bir program vardı. Şimdi telefonu, cep telefonuna yüklüyorsun bunu ya da kendi makinesi var. Orada sana arkadaşlık ediyor. Akıl veriyor, yol gösteriyor, eğlenceli espriler yapıyor.
Hı.
Ve insanlar buna aşık olmaya başlıyorlar. Bütün dünyaları onunla birlikte geçiyor. Ama bildiğin insan gibi sadece her şeyi bilen bir insan düşün.
Hı.
Sadece makinenin içinde. Bir bakıyor ki adam en sonunda olan herkes kafayı yemiş gitmiş. Herkes bununla uğraşıyor. Çünkü milyonlarca insanla birlikte konuşuyor. Aynı anda iletişim kuruyor.
Sürekli kendini geliştiriyor abi.
İşte bu ChatGPT o aynen şey gibi Her filmindeki yapay zeka gibi. Yani Turing testi aşıldı mı aşılmadı mı onu tam aşıldıysa bile mesela benim tespit edebileceğim düzeyde değil.
Tam oraya gelecektim ben. Şimdi iki şeyi söyleyecektim. Arılardan sen söz ettiğin için ondan sonrasını söyleyeceğim. Yine Fransızlar meyve sineği denilen bir proje yürütüyorlar. Bunların hepsi yabancı dillerde ama ben kendimce Türkçe'ye çevirdim bunları. Meyve sineği projesinde işte gözle zar zor seçilen küçücük bir sineği düşün.
Bağırmayın.
Bunu gönderiyor, Avrupa'dan Afrika'ya gönderiyor. Afrika'ya gidiyor, yüz binlerce meyve sineği olduğunu düşün ama bunlar hepsi dijital tabii. Bunlar birleşip mızrak oluyor. Devlet başkanının gırtlağından geçiyor, karşıdan çıkıyor ve tekrar tek tek Paris'e geri dönüyorlar.
Ha, ne güzel işte.
Bununla ilgili simülasyon testlerini dahi izledim. Şimdi diyeceksin ki başka ne yapılabilir? Otonom sürüşlerde araçlar hacklenebilir. Kaldı ki 2025'ten itibaren dünya üzerinde üretilebilecek tüm araçların elektronik aksamı var. Yani %100 otonom sürüşü olmasa dahi tek bir tuşla o aracı yürümez hale getirebiliyorsun. Bu bile kazalara, hiç hesaplanmamış, öngörülmemiş olaylara neden olabiliyor. Sonuçta yapay zekanın düşüncesini söyledik. Yani yapay zeka insanı üretim hatası olarak görüyor. Ve yapay zekanın yapabilecekleri insanın öngörüsünün, tahminlerinin çok ötesinde.
Doğru.
Biz sadece bir iki şeyi söyledik. Ya bunların çok üstünde şeyler de yapabilir. Ve niyeti kötü. <laughs> Yapay zekanın niyeti kötü.
Niyeti kötü. Peki Şimdi hiç düşündün mü? Mesela şu küreselcilerin bazı planları var. Ne diyorlar? İşte karbon ayak izi, karbon emisyonu, karbonu azaltacaklar. İnsan vücudunun %18,5'u karbondan oluşuyor.
İnsanın kendisi karbon emisyonu üretiyor diyeceksin.
Hayvanlar da üretiyor.
İnekler de üretiyor.
Daha başka bir sürü akıllı şehirler diyebilirim, dijital para diyebilirim. Geçen bir videoda açıklamıştım.
En çok dijital para. Evet.
Dijital para ve kripto para arasındaki farkı bilmek lazım. Birçok insan bunu karıştırıyor çünkü.
İstersen bunu aç burada.
O anlattım daha önce de, o uzun hikaye ama ya şu, kısaca şu, çok özet geçeyim.
Tamam. Peki.
Paranın nasıl basıldığını bilmek lazım. Şimdi para devletler tarafından, ki onlar devlet de değil, Rothschild ailesi basıyor. Bütün dünyada paraları basanlar Rothschild ailesi. Ve bu paraların karşılığı yok. Paranın değerli olabilmesi için gerçek para olması lazım. Gerçek para altındır.
Altına endekslidir.
Bretton Woods Anlaşması'nda şöyle bir şey belirlediler. Rezerv para olarak doları belirlediler ve bunun karşılığında da o doları altına bağladılar. Yani diyelim kasada 1 trilyonluk altın var. Senin basacağın para da 1 trilyondur. Ama sen şimdi bankerler ne dedi? Nasıl düşündüler? <laughs> Lan dedi, nerede bilecek lan benim kasamda ne kadar altın var? Bas gitsin diye bastılar. Enflasyon olmaya başladı. Şimdi enflasyon gizli vergidir. Senin cebindeki paranın çalınması anlamına gelir. <coughs> Ben bütün devletlerin temelinde bir terör örgütü olduğunu biliyorum. Düşünüyorum değil. Bu benim düşüncem değil. Yani tarihe bakan görür zaten. Bütün devletler önce terörle başlar. Ve geriye kalan kendisi, yani kendisine karşı savaşan terör örgütlerini de o devletler üretir zaten. Şimdi terör örgütleri başımızda, bildiğin mafya, en tehlikeli mafyalar başımızda ve bunlar habire para basıyorlar. Karşılığı olmayan para basıyorlar. Dijital para da aynı şekilde böyle hazırlanacak. Kripto paradaki fark şu, kripto parada bir değer var, sınır var. Ekonomide herhangi bir şeyin değerini belirleyen en önemli unsurlardan bir tanesi onun miktarıdır. Miktarını, yani yolda yürüyorsun diyelim, bir tane altın buldun, alt cebine at. Sonra ileride baktın ki her yerde altın var. Belli bir yere kadar, yani şimdi o zaman ne olacak? Altının değeri düşecek doğal olarak. Dijital para, karşılığı olmayan para, eskiden işte kağıtlara, demir paralara basılırken bunlar artık onu da yapmayacaklar. Sadece ekranda böyle bir sıfır hanesini çoğaltacak, yani para bastım diyecek. Ve en kötüsü de şu dijital parayla ilgili, Senin paran kontrol altında olacak.
Doğru.
Anonim olmayacak. Ya yerde para buldun mu senindir. Bu kadar basit.
Para hareketlerinden de insanları takip edecekler.
Ama
Doğru.
para hareket. Mesela diyecek ki sen işte bugün iki tane yumurta yemişsin. Senin hakkın haftada bir yumurta. Alamazsın. Alışveriş yapamayacaksın. Çin'deki bu sosyal vatandaşlık puanı gibi artık taşıta da binemeyeceksin. Senin her şeyini kısıtlayacak. Ve ben sana desem ki Murat bana bir 2000 lira borç versene şimdi verirsin. O zaman o dijital paralar senin adına kayıtlı. Veremeyeceksin. Sen evet, amaçları bu, planları bu ve bu yolda ilerliyorlar.
Onu bile kontrol edecekler.
Bunun ilklerinden bir tanesi de Türkiye olacak. Neyse.
Ben Türkiye dedim. Tam o noktadan sözü alayım, son cümlemi söyleyeyim.
Ha.
Konuyu ekonomiyi ve Türkiye'ye getirdiğimiz için son cümle. Türkiye'deki en önemli sorun ne? Ben hemen bugün gözlemlediğim bir şeyi söyleyeyim sana. Yani bugün kaleme aldığım bir konu. Carry trade konusu. Yani çok özetle işte daha düşük faizli bir parayla o parayı Türkiye'ye getirip daha yüksek bir faizle Türk lirası cinsinden varlıklara yatırmak.
Ha. Yabancılar köşeyi dönecek, bizler fakirleşeceğiz yani.
Evet. Yani ne yapıyorlar onu söyleyeyim sana.
<laughs>
Hani çok klasiktir. Hep Japon ev kadınları anlatılır ya.
Ha.
Japon ya da Amerikalı. O oradaki ev kadını diyelim. Alıyor kendi ülkesinde. Onlardaki faiz Amerika'da dahil %3'ün altında.
Hı.
Yani bütün bir yıl paranı yatırsan alacağın 3 puan enflasyon rakamı. Adam alıyor oradan şeyi, çekiyor bankadan krediyi. Tabii topluyorlar. Bir fon diye düşün. Milyar dolarlar şeklinde düşün. Türkiye'ye getiriyor. Onu Türk lirasına çeviriyor ve bunu devlet tahviline, devlet bonosuna ya da bankadaki mevduat faizine yatırıyor. Niye? İşte %50 faiz var. Şeyde yok bu. Yurt dışında yok. %50 faiz, yüksek bir faiz, şu anda dünya ikincisiyiz.
Geliyor bizi sömürüyor gidiyor. <laughs>
Venezuela'dan sonra şu an dünyada en çok faizi veren ülke biziz. Dünya ikincisiyiz faiz sıralamasında. Adam geliyor yatırıyor faizi.
Hani faiz haramdı, nas vardı. O ne oldu sonra?
İşte sonra bunun çok güzel bir şey olduğuna karar verdiler bence.
Nas ne oldu?
<laughs> Ve Mehmet Şimşek eliyle gene rekorlar kırdık ve şu anda %50 oranında bir faiz veriliyor ve bankalar da buna icabet ediyor. Yani sen paranı yatırımda veriyorsun. Hadi diyeceksin ki arkadaş benim zaten enflasyonum %50'nin üzerinde. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bankaya gidip %50 faiz aldığımda sene sonunda enflasyon karşısında yine zarar etmiş olmuyor muyum? Evet oluyorsun. Çünkü gerçek enflasyon %100. Ama yabancılar için böyle değil. Niye? Yabancı burada yaşamıyor.
Hı.
Parasını getiriyor. Bak şimdi dikkat et. Son 3 aydır doları 32.90'lardan 32.0'lara kadar indirdiler.
Yani doları bir şekilde hız kesici koydular, baskıladılar.
Süper.
Merkez Bankası diyor ki alıyorum, satıyorum, doları tutuyorum diyor, tamam mı?
Bu arada 128 milyar dolar Türk lirası bir banka para basan ya bak benim aklım almıyor gerçekten. Şimdi alıyor tabii de burada anlatamayacağım şekilde bir ha yani durduk yere başımızı belaya sokmayalım ama para basan bir yer nasıl zarar eder?
Anlatma zaten. Anlat. Anlat. Tek bir şeyi söyleyeyim orada. Halkın tabutluk ya da kefenlik parası dedikleri bir şey vardır bankalarda.
Ha, şimdi o şeye göz diktiler. Yastık altındaki
Göz diktiler değil, onları da harcadılar. Onları da harcadılar.
onu harcadılar mı?
Tabii tabii. Oradaki akçeleri de harcadılar. Şimdi eksi rezervler bütün kamu bankaları için geçerli. Daha bugün senin yanına gelirken Bloomberg, yani orijinal Bloomberg'in yaptığı bir araştırmayı okuyordum. Diyor ki Türkiye'de işte işçi için borsada alım şeyi vermiş yapay zeka. Türkiye'de işçi alın demiş. Yani İş Bankası kağıtlarını alın.
Hı.
Keza Akbank'ı da alın. Ama demiş kamu bankalarından kaçın. <laughs> Niye? Demin söylediğin nedenlerle.
Evet.
Tamam, o konuya çok girmeyelim. Carry trade'e döneceğim tekrar. Ne oluyor? Şimdi adamlar paralarını alıyor, Türkiye'ye getiriyor. Orada %3, burada %50, aradaki fark kadar kar ediyor vade sonunda. Ama bunlar da çok güvenmiyorlar ha Türkiye'ye. Yani bir yıllık yatırmıyorlar. Gittim tek tek baktım. Yabancı yatırımcı en kabadayısı 3 aylık yatırıyor. Çünkü 3 aydan sonrasını öngöremiyor.
Hı.
Hani diyor ya, geçenlerde bir hafta önce Mehmet Şimşek çıktı.
Tehlikeli bir yer çünkü.
Sırtımızı carry trade'e dayamadık dedi. Yani şunu söylüyor. Biz IMF'den borç alacaktık. Birdenbire Türkiye'nin borç alma ihtiyacı ortadan kalktı. Niye? Çünkü dışarıdan para geliyor, bol bol geliyor. Birdenbire Türkiye'nin döviz ihtiyacı kalmadı. Türkiye bol bol döviz geliyor. Yani sorun çözülmüş gibi görünüyor. Gerçekten çözüldü mü? Vade sonuna kadar çözüldü. Peki vade sonunda ne olacak? Biz bu adamlara faiz vereceğiz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her bir vatandaş oradan gelen insanların faiz yükünü genel fiyatlar düzeyindeki zamlarla karşılamak durumunda kalacak.
Tamam, doğrusu da bu zaten.
Evet.
Yani
Şimdi ben şunu söylüyorum bak. Eylül, Ekim, Kasım. Yani sonbahar döneminde bu 3 aylık bantın birinde artık şey başlayacak, geri ödemeler. Bu da genel fiyatlara yansıyacak. Kasım'a kadarki bir dönemde fiyatların birdenbire uçuşa geçtiğini, doları 32 liralarda tutamayacaklarını göreceksin. Ama şimdi dolar normalde nasıl giderdi? Peyderpey gitmesi lazım ya. Peyderpey gitmeyecek.
birdenbire 100 lira olabilir bak.
1994 krizini hatırlıyor musun?
Hı hı. Evet.
Tansu Çiller dönemi.
Evet.
Tansu Çiller döneminde aynı şeyi yaptılar. Kelly Trade Türkiye'ye geldi, birebir aynı filmi izliyoruz. Çiller döneminde geldi, Çiller dedi ki herkese iki anahtar vaat ediyorum. Türkiye'de yaşayan herkesin bir evi bir arabası olacak. Ne oldu biliyor musun?
<laughs> Biliyorum.
Evi olanın da evi gitti, arabası olanın da arabası gitti. Çiller'in korkunç ekonomistliği. Ne yaptı? Kelly Trade'le geldi insanlar yine ve giderken de koçanıyla götürdüler.
Ne güzel bir dünya, değil mi?
Evet, evet. Yani adam 100 lirayla gelirken 150 lirayla dönüyor 3 ay sonra ve bunu nasıl yapıyor? Türkiye'de inanılmaz bir devalüasyonla yapıyor.
Hı,
Yani biz bir süre sonra işte Kasım'da atıyorum mesela şu telefonun değeri atıyorum 20 bin liraysa 50 bin liraya alamayacaksın abi.
doğru.
Bu neyi getiriyor? Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her insanı fakirleştirecekler. Bana göre en kritik sorun bu Türkiye'de şu anda.
Şimdi nasıl buraya geldik yapay zekadan konuşurken? Özellikle ben sordum. Bütün bu küreselcilerin politikalarını yapay zeka hazırlıyor olabilir.
Olabilir.
Kuantum bir bilgisayarla zaten son derece hızlı işlemler yapmak, ya bak 200 bin kat daha hızlı işlem, dünyanın en güçlü bilgisayarından 200 bin kat daha hızlı işlem yapabiliyor bu kuantum bilgisayarlar.
Olabilir.
Tabii herkes de yok. Ama böyle bir şeyi bağla, internete sal, ne olur? End of the Homo sapiens. Transhümanizme geçiş. Şimdi tabii konu çok uzun. Aslında bütün gün konuşuruz bunları da.
Burada ateş bitiyor.
Aha, biz zıkkımlanalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Ya Allah bismillah siz Seyit Ebi abla.